Büyük intikamlar büyük plan gerektirir Uygar. Sabret. Yaptıklarımı öğrenince beklediğine değecek.
Nedir planın?
Bilgi yüktür Uygar. Faydası yoksa taşımaya kalkışma. Ama şunu bil ki yeni gün doğmadan Ali'nin öldüğü haberini alacaksın.
Selamun aleyküm ve rahmetullah. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Kolay gelsin. Hayırdır?
Allah kabul etsin. Ya ne bakıyorsun? Tutsana şunun ucundan.
Ee, sebep?
Bu koltuğun yerini değiştiriyorum. Şu tekliler de aşırı sevimsiz duruyor burada. Ya durumu kurtarmaya çalışıyorum, anlasana.
Anlamadığım hangi durumu kurtarmaya çalışıyorsun?
Şimdi insanlar hayırlı olsuna gelecekler ya.
Hı?
Böyle geldiklerinde ne güzel olmuş, kadın eli değmiş demesinler mi yani?
Sen bu evlilik oyununa bayağı kaptırdın kendini ha. Farkındasın değil mi?
Bunun bir kere evlilikle değil, estetikle ilgisi var. Hem bu bahaneyle evin çok güzel olacak işte. Fena mı? Sen onu bunu bırak da bana yardım edecek misin? Hadi.
Ya ederim de sorun şu. Ben evin bu halini çok seviyorum.
Ha.
Sevimsiz tekliler dahil.
O zaman şey yapalım. Şu masayı biraz yana mı kaydırsak, ne yapsak? Bence yerini değiştirelim. Çok güzel fikir.
Sevda, demin fark ettim de sen bayağı iyisin ha. Boynun falan ağrımıyor maşallah.
Ha ya inanır mısın, ben de sana onu söyleyecektim. Tam tam şurası var ya. Şurası. Böyle ara sıra öyle bir acı giriyor ki şuraya çok fena saplanıyor.
Belli, belli.
Ya ben senin için burada ne fedakarlıklar yapıyorum. Senin şu yaptığın imalara bak. Ayıp değil mi?
Fedakarlıkların için sağ ol. Bırak da ev bu halde kalsın. Olur mu?
Tamam. Tamam, koltuklar böyle kalsın. Ee, perdeleri değiştirelim. Perdelerin rengini değiştirelim. Bence çok güzel olur. Böyle bir ferah olur, açılır filan.
Ah.
Tamam, tamam perdelerini bu kadar çok seviyorsan bari yastıkları değiştirelim. Yeni örtüleri alalım. Ya eve küçük dokunuşlar yaparız. Fena olmaz mı?
Sağ ol.
Ya pilot,
He.
bizi niye buraya getirdin Allah aşkına? Çay içmenin sırası mı? Gidip şu takacıyı bulmayacak mıyız?
Oğlum Ekrem elemanlarla birlikte arıyor işte. Haber gelince çıkar gideriz. Sen çayını iç.
Hoca iyi evlenmiş de o kız ona uygun mu Allah aşkına?
Ha şimdi Ali Hoca ile ilgili takacak bunu mu buldunuz?
Yanlış bir şey mi dedim İlhan abi? Ne demişler? Davul bile dengi dengine. Ali Hoca beş vakit namazında dindar bir adam. Öbürü desen Ali'nin dünyasıyla alakası bile yok.
Sen boş ver başkalarının dünyasını. Sen kendi dünyana bak, kendi dünyana. Yani herkes kendi dünyasına baksın, değil mi?
Vallahi onu bunu bilmem. Allah herkese Ali Hoca gibi bir damat nasip etsin. Ha bak bu akşam burada düğününü yapacağız. Bence siz de gelin de bir helallik isteyin. Az buz hakkına girmediniz adamın. Aziz Allah. Ha namazdan sonra Neriman teyzenin mevlüdü var. Sen gelecek misin?
Gidelim İlhan abi. Rahmetlinin benim üzerimde çok hakkı var.
Bizimkiler de gelecekti. İyi, benim kız da gelecek. Çok severdi rahmetliyi. Allah rahmet eylesin. Muhterem kadındı vallahi.
Pilot.
Ha.
Nereye?
Cami.
Nereye?
Cami oğlum cami. Kaç zamandır namaz kılacağız, rahmetli babamızın ruhuna dua edeceğiz demiyor muyduk? E gel gidelim kılalım işte. Hem bahaneyle mevlid de dinlemiş oluruz. Hadi. Hadi da. Hadi Vedat hadi ya.
Musa, tespit edebildin mi takacının kara kutusunun yerini?
Henüz değil. Ama bazı şifreli konuşmalarını kaydettim. Sen de gelirsen birlikte daha kolay çözebiliriz.
Tamam, geliyorum.
Ali?
Efendim?
Ee, bizim alışverişe çıkmamız lazım. Evde hiçbir şey kalmadı.
E tamam, sen yap işte alışverişi.
Nasıl sen yap işte alışverişi? O kadar poşeti nasıl taşıyayım?
O kadar poşet derken sen ne almayı düşünüyorsun ki?
Hı.
Ricotta peyniri, pirinç sirkesi, patlıcan reçeli. Damak tadınız epey ilginçmiş Sevda Hanım.
E, bazen canım çekiyor işte. Ne yapayım?
İyi, güzel. Ama bunların çoğunu mahallede bulamayız.
<laughs> Güzel. Yani biz de bulana kadar ararız. Ne güzel.
Sevda, sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Ne yapmaya çalışıyormuşum Ali? Alışveriş yapmaya çalışıyorum işte. Bir kere bu evde bir süreliğine bir kadınla yaşayacaksın. Alışsan iyi edersin.
Tamam, o zaman hadi gidelim alışverişe.
Tamam. Ben çantamı alıp geleyim. Bekle.